Selam arkadaşlar, Part 2'ye hoş geldiniz. Moskova tatilimiz başlasın.
Бражников Данил Юрьевич.
Brajnikov Daniel Yurevich.
Wow.
Yuri.
Very good.
Gece şöyle bir şey yaşandı. Evimizin dışarıdan görünüşü. Ama çok da fena değil içerisi. Evet, artık Moskova'dayız arkadaşlar.
Film. Türk filmi o.
Bir saat taksi bekliyoruz. Zar zor bir mekan bulduk. <laughs> Ama porsiyonlar biraz küçük. Tuna mutsuz.
Elimde kalacak bu arada ya.
<laughs> Ama tatlı bir yer. Arkadaşlar aslında hiçbir problem yokmuş ama bizim, şöyle koyayım size. Bizim navigasyonlarımızda bir sıkıntı çıkmış. Yani Petersburg'dan buraya geldiğimiz için sanırım 10 dakikalık yerler bize 50 dakika 1 saat gösteriyor. O yüzden de çok oyalandık. Yani yemek yiyecek yer bir saat sonra falan bulduk. Ve buradaki Ruslar delirtti. Herkes çok sarhoş ve her önüne gelene laf atıyor. O da o yüzden çok gergin.
Bağıracağım şimdi burada kalır böyle Türk mafya diye gireceğim şimdi piyasaya.
O biraz sinir bozucu. Kimse ayık değil. Şöyle bir çekeyim. Hi. <laughs>
Российская Федерация. Бражников Данил Юрьевич.
Brajnikov Daniel Yurevich.
Wow.
Yuri.
Very good. Brilliant, brilliant.
Evet arkadaşlar, dün gece size asla odamı gösterememiştim. Şöyle bir odada kalıyorum ben. Manzara <laughs> böyle şehre bakıyor, sokağa. Çok tatlı butik bir yer aslında. Şöyle bir televizyonu var. Görsel olarak bir şöminesi var. Şöyle ceketlerimi falan astım kabaca. Burada bavul dağınıklığım var ama halledeceğim. Şu şekilde gözüküyor. Burada da ben varım. Tekrardan Moskova vloguna hoş geldiniz. Şimdi artık hazırlanıp şehri gezme vakti. Evet arkadaşlar, Moskova'da ilk sabahımız.
Bamba.
<laughs> Şimdi şehri keşfedeceğiz. Sankt Petersburg'a göre çok daha sıcak bir havası var.
Abi soğuk memleket ya.
Ama tabii ki yine de soğuk. Böyle kat kat giyinmeniz gerekiyor. Ama güzel yani, buranın nüfusu oldukça genç. Çok fazla genç var. O yüzden de böyle gece bitmiyormuş yani, sürekli ayaktalar.
Kadıköy, Kadıköy. Aynı Kadıköy.
Aynen, büyük bir Kadıköy gibi.
Ha, bayağı büyük Kadıköy.
Petersburg öyle değildi. Yani çok nezih, çok safe, kraliyet yeri gibiydi ama burası bayağı aktif bir yaşamın içi. Yani 4'te falan otele girdik.
Bizim filmimiz Moskova uyumaz.
Hep ayakta.
Speed, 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 speed.
<laughs> Hala insanlar hani gündüz gibiydi. Her yerdelerde. Bir de şurada İstanbul Food var. Durun göstereyim. Arkadaşlar biz şimdi GUM AVM'sine geldik. Ya da GAM nasıl okunuyor bilmiyoruz ama büyüleyici bir yer.
Куда идем?
Resmen böyle bir kar küresinin içinde gibisiniz. Her yerde ağaçlar, süslemeler.
Müthiş, müthiş, muhteşem, muhteşem.
Dışarısı kadar içerisi de çok güzel.
Şey masal gibi. Masal gibi bir yer.
Noel köyü gibi gerçekten. Her yer o kadar güzel ki şöyle tavana bakın. Dışarısı zaten ayrı bir olay ama içerisi bu kadar güzel bir AVM yapılaşması olması çok güzel. Yani AVM'de değilmişsiniz gibi. Bir şehir gibi burası da ama aynı zamanda AVM'desiniz. Her şey var. Bu arada biliyorsunuz savaştan dolayı çoğu marka buradan gitti. Mesela Cartier vesaire var ama boşaltmışlar. Yani satış vesaire yok. Ama Noel'e dair her şey çok güzel. Bir de meşhur bir dondurması var biliyorsunuzdur. Ondan da deneyimleyeceğiz bugün. Evet, şimdi o meşhur dondurmadan yiyeceğiz arkadaşlar. Yani bir kuyruk bir kuyruk gerçekten.
Уже даже стаканчик взял.
Sephora gibi bir yer bulduk arkadaşlar. Yani devasa büyük ve her şey var içerisinde. Fiyatlar da böyle çok oynamıyor gibi ama değişik ürünler bulursam bakacağım. Çünkü hiç görmediğim markalar da var. Eczane gibi çok değişik bir yer. Çin marketi keşfettik arkadaşlar. Bir pasajın içerisinde. Yani aklınıza gelebilecek Çin'de yenilen veya işte...
İçerisi mi? Hepsinin tarihi geçmiş.
Gerçekten mi?
Hepsinin.
Aa, baktın mı aşkım gerçekten?
Köpek öldüren bunlar.
Rusların Flying Tiger'ını bulduk şu an. <laughs> Tam olarak aynı konsept.
Rusya'nın KFC'sine geldik. Adı Rostrix diye geçiyor. Aynıymış. Hatta bazı yerlerde KFC yazıyor.
Ya buranın yemekleri bir ruhsuz ya. Ben bunda bir şey olamadım ya. Tatmin olamadım bunda ya.
<laughs> O yüzden biz de tatmin olacağımız bir şey yemek istedik. Sabah
Yok bu da ruhsuz yani.
en azından normal. Sabah mesela bir restorana gittik.
Yani.
AVM'de size çektim hatta ama devamını çekmemişim. Çok değişikti. Tuna şinitzel tarzı bir şeyle makarna yedi. Ben ne yedim? Ben ne yemiştim?
Çünkü
Kumpir. Kumpir yedim. Yok çünkü böyle çok kötü kokuyor yemekler. Yani yiyesiniz gelmiyor. Bu nasıl, beğendin mi? Müthiş. Evet. Yani biz şimdi UVM diye bir AVM'ye geldik. Şu böyle kurdeleli. İçeride bir sürü mağaza var. Biraz daha luxury mağazalar var. Ve böyle bir şey kurmuşlar, alan. O kadar güzel süsler var ki dünyanın en güzel süslerini ben burada gördüm. Hiç bu kadar güzel ağaç süsü görmemiştim bunca zamandır. Balerin babeti şeklinde bile var. Yani böyle her şey var aklınıza gelebilecek. Bu arada bugünkü planımız da bizim işte buraya gelmek. Bunun dışında fotoğraf çekilmek. Ondan sonra Pushkin kafesine gitmek. Bolşoy'da bilet var mı diye sorgulamak ki onu yaptık tabii ki, asla yok. Ama şansımızı denedik. Bir de buz pateni vardı akşam için. Tekrar işte GAM Meydanı'nda buz pateni falan yapacaktık. Bir gittik sabah erkenden alalım diye. Bilet kalmamış bugün içinde. Yarın saat 10.30'a bulabildik sadece son bilet. Mecburen yarın aldık. 2 gündür de bunları giyiyorum. Sırf bunlarla <laughs> fotoğraf ve video çekeceğim diye. Ama yarına kaldı. Neyse ki bulduk en azından. O yüzden şimdi Pushkin'e gideceğiz. Burada fotoğraf çekildikten sonra, burayı gezdikten sonra. Sonra da birazcık market alışverişi falan yapacağız. Bu arada Yves Saint Laurent falan var. Nasıl çekildi bunlar Türkiye'de? Yani Gucci falan her şey var bu arada. Mango da gördük dün. Dostlarım biz şimdi Cafe Pushkin'e geldik. Şu meşhur tatlısından söyledik. Palvora mıydı?
Pavlovi.
Pavlova.
Pavlovi.
Şimdi tadına bakacağız. O yüzden kamerayı size de açtım. Hadi bakalım birlikte.
Başla bakalım.
Krem şanti. Aa yo. Aa. Şey gibi bu. Neydi? Kaymak gibi. Çok değişik.
Altında değişik bir şey var.
İçinde şey var.
Açtı. Öyle dur.
Aa, düştü dur. İçi şöyle kremalı. Şu şekilde.
Tam benlik ya.
Nasıl bir tadı var?
Yani
Onlardan işte.
üstü onlardan kaymak.
O kıtırtıklılardan.
Kaymak.
Çok güzel. Çok hafif ve güzel. Alınır. Bu arada mekan atmosferi de çok güzel. Çok tarihi. Her yere çok estetik fotoğraflık. Date mekanı gibi ama normal kahve içmeye gelen de var. Bu arada o teras bomboş şu an. Kimse yok. Bence rezervasyonlu falan değil orası.
Bence de.
Boş duruyor. Normalde rezervasyonsuz almıyorlar. Biz çok kısa kalacağımızı söyledik. Birazcık böyle ısrar ettik. Sonra bizi aldılar. Yani problem yaratmıyorlar. Mutlaka gelin. Her çeşit yemek var, tatlı var, alkol de var ama kafe gibi de düşünebilirsiniz. Yani fiyatlar o yüzden çok değişken. Hadi. Evet arkadaşlar. Yani buradaki bütün lezzetleri <laughs> denedik. Sokaktan tutun en lüks restorantına kadar. Ama şans eseri bir markete girdik. Yani market arıyorduk.
Yemin ederim. Moda pilavcısından çok çok daha iyi.
Ve şöyle bir sürü şey aldık. Bir de makarnamız var. Şu an mikrodalgada ısınıyor. Sadece 900 ruble ödedik. Sushi bile aldık. Ve her şey böyle çok taze, sıcak.
Bu ne ya?
Aa,
Elmalı bu.
elmalı mı? Ama bu herkes de gözüyordu.
Benim yemek imah çıktı benim.
Böyle bir ekmekleri vardı yuvarlak. Üzeri çok böyle kusursuz duran. Ekmek değilmiş ama elmalıymış. Okumadan aldık. Neyse. Adını yazarım buranın mutlaka. Çünkü biz birkaç alışverişimizi de buradan yapacağız. Yani insanlara hediyelik vesaire, işte çikolatadır, odur budur. Her şey var. Alkoller de var. Ve bayağı uygun. Yani 4 tane falan da Türk'le karşılaştık burada hatta. Lezzetleri de çok çok iyi. Böyle Ikea gibi düşünün. Ama alıp yukarıda yiyorsunuz. Marketin içinde satılıyor yemekler. Paket de alabiliyorsunuz. Yani bir sürü çeşit pizza vardı. Günaydın arkadaşlar. Biz hazırlandık, çıktık. Bugün inanılmaz bir kar var. Şimdi size gösteriyorum. Bakın yollar şöyle. Yani bugün ekstrem bir yağmış. Yani dün geceden beri dolmuş. Biz de dedik biraz nehir kısmını turlayalım. Hep Kızıl Meydanı ve arkasını gezdik. Birazcık oraları gezeceğiz. Dün size bahsettim mi bilmiyorum ama dün aslında buz pateni yapacaktık. Yapamadık. Biletler tükenmiş hazır böyle yılbaşına geliyoruz diye sanırım. Yılbaşına yaklaştığımız için sanırım.
Ama neyse ki bugün için bulmuştuk yani. Dün aldık. 10.30. 10.30'da başlıyor aynen seansımız. Şimdi dedik gezelim, dolanalım. Sonra odalarımıza gidip tekrardan hazırlanıp akşam yine çıkacağız paten için. Öyle size göstereceğim farklı yerlerini bugün. Burası St. Petersburg gibi değil. Yani çok şehir merkezi. O yüzden böyle genelde hep aynı bölgede oluyorsunuz.
Efendim?
Senin söylemek istediğin bir şeyler var mı Moskova için?
Moskova güzel, hava soğuk, müthiş bir tarihi. Her yere yürümeye çalışıyorsunuz. Yürüyerek gezmenizi tavsiye ediyorum. Metroydu, taksi bilmem neydi binmenize gerek yok. Her şey aynı yerde zaten. Kızıl Meydan tarafı çok pahalı. Galata Kulesi'nin oradaki esnaflar gibi her şey. Ondan sonra ama Arbat tarafı ucuz. Bir de neydi dün gittiğimiz yer? Kafe Pushkin'in olduğu cadde.
Evet, orası da ucuz.
Tverskaya metro istasyonu bölgesi. Orası da gayet uygun. Marketler çok ucuz. Butiklerden, büfelerden hiçbir şey almayın. Marketlerden alın. LQ miydi? LQ ya da IQ market. E ile baş.
Hayır, Eurostar.
Hayır, E ile başlıyordu.
Eurostar mı, Europar mı? Tamam işte. Logosu E, Europar. Öyle adı öyleydi.
Hmm.
Öyle okunuyordu galiba.
Okey, tamam. Neyse, marketlerden alışveriş yapın. Moskova bir hafta kalınacak bir yer değil bana kalırsa. O yüzden 3-4 günlük planlamanızda Christmas'ı da denk getirmeye çalışmayın. Daha doğrusu yılbaşını, özür dilerim. Christmas ve yılbaşı farklı şeyler. Kızıl Meydan kapalı oluyor çünkü.
Evet, yarın kapalıymış.
Aynen, savaştan kaynaklıymış bu da. Bunu da araştırdım. Onun dışında bu kadar.
Kalabalık olmaması adına.
Güzel, keyifli, çok keyifli.
Ama bu arada evet, Kızıl Meydan çevresinde Four Seasons gibi oteller var ya da işte farklı Christmas marketler var. Sadece Kızıl Meydan'da bulunmuyor. Yani onun civarında da çok fazla market vesaire var. Ama dediğimiz gibi yani mesela buradaki İstanbul'daki Zorlu Center'da nasıl fiyatlar iki katı oluyorsa burada da aynı market civarında satılan hani kahvenin bile fiyatı değişiyor. Ama onun dışında Petersburg'a göre daha hareketli bir yer. Yani hiç uyumuyorlar öyle söyleyeyim. Çünkü çok genç bir kasaba. Kasaba yani <laughs> şeyi. Bu arada biz gerçekten tüm ulaşımlarımızı yürüyerek yaptık. Petersburg'da da öyleydi. Sadece bir yere, o da hani yürünebilir bir yerdeydi ama biz metrolarını gezmek ve özellikle o metro durağında Obrota mıydı, Abrota mıydı fotoğraf çekilmek için metroya binmiştik. Ki metrolar yine uygun, burada da aynı şekilde ama gerek yok çünkü her yer 10 dakika falan. Bir de biz yürüyerek daha fazla keşfettiğimizi düşündüğümüz için her yere yürüdük yani böyle kar olmasına <laughs> rağmen çok keyifli oluyor ve şu an çok güzel yağıyor.
Güzel güzel. Keyifli, yürüyüş de keyifli. Binaların hepsi çünkü mimari olduğu için böyle sıkılmıyorsunuz.
Hepsi güzel. Evet.
Ondan sonra keşfete keşfete gezmek daha güzel.
Benim fikrim.
Benim fikrim de. Evet, şimdi köprüye geldik. Şöyle bir köprüleri var. Kızıl Meydan şu karşıda kalıyor şu anda. Bakın kuleyi gördüğünüz yerde. Şu an tam zıttı taraftayız. Kendimize marketten kahve yapıyoruz. <laughs>
Her yerde mikrodalga var bu arada. Yani marketten bir şey alıp yemek istediğiniz zaman marketten alıyorsunuz, kendinizi ısıtıyorsunuz ve yiyorsunuz. Harika. Bak.
Bakın arkadaşlar, bir Türk dönerci daha bulduk.
Karşıda da soğan var.
Arkadaşlar biz şu an hazırlandık, buz patenine gidiyoruz sonunda. Çok heyecanlıyım. <laughs> Çünkü yapamayacağız diye çok korkuyordum. Biliyorsunuz bu işte yılbaşı yoğunluğu sebebiyle biraz zor gibi. Ama sonunda inşallah bir aksi çıkmaz. Biletimiz olmasına rağmen korkuyorum şu an. Bugün de böyle bir kombin yaptım bu arada. Pembeli, beyazlı bir kombin olsun dedim. Yanıma tozluklarımı da aldım. Çünkü patenler çok güzel. Profesyonel paten gibi beyaz olanlardan. Güzel fotoğraflar, içerikler. Çok heyecanlıyım. <laughs> Давай катись.
Yoruldum ya.
Başlattım. Gel. Hadi. Hadi. Hadi ya ama bir alanı aşkım.
Aşkım içim ayağıma su girdi. Doldu, özür dilerim.
3, 2, 1 hadi. 3. <laughs> Benim elim de çok üşüyor bak. Hadi.
Nasıl şu an?
3, 2, ya ben makas yapacağım. Hadi. Hadi 3, 2, 1. 3. Gerçekten mi? Ama dedi ama Mart, Nisan, Mayıs. Aşkım ne bu benim biliyordum.
Tamam.
Arkadaşlar selamlar. Dün gece şöyle bir şey yaşandı. <laughs> Videoları buraya bırakacağım zaten. Şimdi dışarı çıkacağız, hazırlandık ama artık yılbaşı dışında daha anlamlı bir şeyimiz var. <laughs> Arkadaşlar ben şimdi bu salıncağa bindim. <laughs> Moskova meydandaki. Tuna binmedi çünkü sınır 75 kiloymuş. O beni şurada bekliyor. <laughs> Çok heyecanlıyım. Evet.
Thank you. Erbat.
Şu an biz Arbat Caddesi'ndeyiz arkadaşlar.
Erbat, Erbat.
<laughs> Burada kocaman dev bir mandalina figürü var.
Erbat Center.
Şimdi size göstereceğim. Burayı İstiklal Caddesi'ne çok benzetiyorlarmış. Gerçekten de öyle. Yani Taksim'den hiçbir farkı yok.
Aynı İstiklal ya.
Mağazalar var bir sürü. Marmaris büfe var, Beyoğlu var. Beyoğlu döner.
Turkish Delight var, Taksim Restoran var.
<laughs> Turkish Delight var, aynen.
Tam bir Taksim ya.
Her şey var yani Türklere özel. Starbucks yok. Onun yerine Stars Cafe var.
Onlara göre.
<laughs>
Erbat.
İçerisi <laughs> müthiş bir mandalina kokuyor bu arada. Her yerde var. Evet arkadaşlar, biz yeni yıla Kızıl Meydan'da gireceğiz. Bütün halk burada toplanmış şekilde, az önce size gösterdiğim gibi.
Çağırdık, hepsini çağırdık buraya.
<laughs> Çok kalabalığız ve herkes burayı çekiyor.
Gelin beraber vuralım diye.
Yani burayı bekliyor. Muhtemelen bir havai fişek gösterisi olacak. Biz de inanıyoruz şu an. Çünkü her yer dolu ve rezervasyon yaptırmadığımız için meydanda gireceğiz.
5, 4, 3, 2, 1. Falan ni.
Biz artık Rusya'ya veda ediyoruz. Evet, Rusya çok güzel. Kesinlikle gelin ama Rusya'nın insanları berbat. Çok samimi söylüyorum. Havaalanında bile bize zorluk çıkardılar. Yani ultra uyuzlar, ultra domuzlar ve asla yardım etmek istemiyorlar. Asla.
Ben 46 kilo bagaj hakkı almıştım. Kendi üzerimden aldım. Yani tek bir isim üzerinden kendi birlikte verelim diye. Tuna'nın valizi 16 kilo geldi. Onu verdiler. Benim valizim 23, 26 kilo geldi. Ve 30 kilo hakkım daha var. Düşünün. Ama tek tek 23-23 almaları gerekiyormuş diye bize o kadar çok zorluk çıkarttılar ki Allah'tan uçuşumuz bir saat rötar yapmıştı. Onunla uğraştık saatlerce. Anca oturduk, kendimize geldik. Ekstra ücret istiyorlar. Bavulumu yolladılar bir anda bagaja bana sormadan falan. Neyse sonra bavulu geri isteyip birkaç kürkümü çıkardım içinden. Çünkü rubleyle ödüyorsunuz. Ve hani yanımıza da ona göre ruble getirmiştik açıkçası. Ekstra getirmedik. Bir de burada böyle bir şey var. Yani hiç böyle düşünmediğiniz ekstralar çıkabiliyor. Yani dönerken mesela işte havaalanına taksiyle gelirken daha yüksek bir fiyat çıktı yılbaşı gecesi olduğu için falan. Bir gün önce kıyasla. O yüzden mutlaka gelecekseniz de özellikle hani fazla fazla rubleyle gelin. Çünkü başka bir para birimi geçmiyor zaten. Yani euro, dolar falan geçiyor ama hani rubleniz çok çok iyi bulunsun yanınızda. Çünkü kart falan asla geçmiyor Türkler için. Biraz böyle bunlar yoruyor. Bunu söyleyeyim. Ama onun dışında çok sevdik. Yani böyle günlerdir Tuna'yla diyoruz ki hani bir daha ne zaman gelsek işte yine geliriz, şuraya gideriz, gitmediğimiz yerlere gideriz falan. Ama insanlarını görünce ve insanlarla konuştuktan sonra şey oluyorsunuz, böyle bir ruhunuz çekiliyor. Yani nasıl bu kadar kötü, bu kadar zorba olabilirler? Yani insanlar yardım etmek istemiyor. Hani kafasını falan sorar. Böyle en son delirecektim. Bilgisayarlarına falan vurdum yani. O kadar gerildim ki sakin bir insanım normalde. Ya, bunu söylemek istedim size. Dönüş yolundayız zaten. Hatta videoda uçakta kapatırım diye düşünüyorum. Onun haricinde, yani insanların haricinde muhteşem bir tatildi. Biliyorsunuz zaten detayları. Bir de evlilik teklifi de aldığım için unutulmaz bir tatildi benim için. <laughs>
Baby, squeeze me oh so tight. Show me.